Hastamız son üç aydır ilaç tedavisi, istirahat ve fizik tedavisiyle geçmeyen bel ve bacak ağrısı şikayetleriyle başvurdu.
Benim fıtıklarım vardı L bir L iki'de ciddi düzeyde. Birkaç doktora gittim, üç dört doktora, bana ameliyat ve platin dediler. Ben de ameliyat olmak istemedim. Mustafa Bey'le karşılaştım. Filmlerime baktı, M R'larıma baktı. Bana şu an ameliyat değil, bana nükleoplasti ve ilaç tedavisi uygulayacağım dedi. Ben de hocama güvendim.
Yaptığımız klinik muayene ve radyolojik görüntülemeler sonrasında hastamızın bel bölgesinde birinci, ikinci ve ikinci, üçüncü omurları arasında bel fıtıkları olduğunu tespit ettik. Ameliyat olmak istemeyen hastamıza ameliyatsız çözümlerden radyofrekans, transforaminal epidural enjeksiyon ve lazer nükleoplasti işlemlerini başarılı bir şekilde kombine olarak uyguladık.
Ağrılarım geçti, fıtıklarım küçüldü, neredeyse yok derece. Yürümem de sinir bacağımdaki ağrı geçti. Allah razı olsun, ne diyeyim.
Hastamızı birinci ay sonu kontrol muayenesinde ağrıları geçmiş olarak görmekten memnun olduk.